Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere basit eşitsizliklerden çıkmış olan soruları çözeceğim. İlk sorumuz 2018 TYT sorusu. ABC sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Ondalık gösterimleri A virgül B K'ymış, B virgül C L'ymiş, C virgül A M'ymiş olacak biçimde 3 sayı verilmiş. Ondalık gösterim verilen bu sayılarda sıralama konusunu yanlış öğrenen Alican, 3 sayının sıralamasının birler basamağı yerine onda birler basamağındaki değerin büyüklüğüne göre yapılacağını düşünerek K küçüktür L küçüktür M sıralamasını elde ediyor. Bu sayıların doğru sıralaması hangisidir diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar Alican sıralamayı şu kısma göre yapmış. En büyük M bulmuş. O zaman demek ki A en büyükleri. Sonra L'yi bulmuş. Demek ki C gelecek. C rakamı. Sonra K'yı bulmuş. Demek ki B rakamı gelecek. Şimdi bize doğru sıralama sorulmuş. Doğru sıralama nereye göre yapılacak? Şu bölgeye göre yapılacak. Onlar basamağıdır arkadaşlar. Birler basamağıdır burası. O zaman en büyükleri A'ydı K'da. Sonra C'ydi M'de. Sonra B'ydi L'de. K büyüktür, M büyüktür, L sıralamasını bulmuş oluruz arkadaşlar. Zor olmayan bir soru. 2018 TYT'de doğru okunsa hızlıca çözülür. Sıradaki soru 2019 TYT sorusu. Aşağıdaki şekilde birbirleriyle dik kesişen ve her bir kenarı doğrusal olan bir ana cadde ile bir ara sokak arasında kalan bahçede bulunan elma, armut ve ceviz ağaçlarının konumlarını belirten 3 nokta gösterilmiş. Bu bahçedeki ağaçlardan ana caddeye en yakın olanı elma, ana caddeye en yakın olanı elma, en uzak olanı armut ağacıdır. Ara sokağa en yakın olandan en uzak olana doğru sıralama hangisidir diye sorulmuş. Şimdi ana cadde burası. Buraya en yakın olan elma ise bu elma demek ki. En uzak olan armutsa o zaman bu da armut. Doğal olarak buna da ne kalmış olacak arkadaşlar? Ceviz. Ara sokağa en yakın olan armut. En yakından en uzağa istiyor. Sonrasında elma, sonrasında da ceviz olur deriz. Yine 2019'da sorulan soru da arkadaşlar doğru okunursa hızlıca çözülecek bir soru. Sıradaki soru 2020 TYT sorusu. Bir para çekme makinesi istenilen miktardaki parayı 5, 10, 20, 50 ve 100 liralık kağıt paralardan en az sayıda kullanarak vermekteymiş. Her kağıt paradan yeterli sayıda bulunan bu para çekme makinesinden Ahmet 495 TL, Buse 265, Cansu da 550 TL para çekmiş. Para çekme makinesinin Ahmet, Buse ve Cansu'ya verdiği kağıt para sayıları sırasıyla hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. Kağıt para sayısını bulacağız arkadaşlar. En az sayıda kullanarak veriyormuş. Şimdi Ahmet'e verdiği para ne? 495 lira. Ahmet'e 4 tane 100 lira verecek. 400 olsun diye. Bir tane 50 lira verecek. 450 oldu. 2 tane 20 lira verecek.
490 oldu. Bir tane de 5 lira verdiğinde arkadaşlar Ahmet'e verilen toplam para 4, 5, 7, 8 olur. Ahmet'e verilen toplam para 8. Gelelim Buse'ye. 265 lira verecekler Buse'ye. O zaman ne yapacak? 100 liradan 2 tane verecek. 2 tane 100. Sonra bir tane 50 verecek. 250 oldu. Bir tane 10 verecek. 260 oldu. Bir tane de 5 lira verirse eğer 265'e vermiş olur. 2, 3, 4, 5 tane de arkadaşlar Buse'ye para vermiş olacak. Son olarak Cansu. Cansu da 550 lira para alacak. Cansu'ya 5 tane 100 lira verirse, bir tane de 50 lira verirse arkadaşlar toplamda 550 lira vermiş olur. Buna da Cansu'ya da 6 tane para vermiş olacak. En çok parayı Ahmet'e verdi. PA en büyükleri olacak. Sonra PC'ye gelecek. En az da PB'ye vermiş olacak. Yine arkadaşlar hızlı okunursa, güzel okunursa güzel bir soru, basit bir soru olmuş. Sıradaki soru 2020 TYT sorusu. Bir bilgisayarın ses seviyesini ayarlamaya yarayan 100 eşit birimden oluşan ve alt kısımda hoparlör simgesi bulunan uygulamanın görünümü aşağıda verilmiş. Ses seviyesi en az 1, en fazla 32 olursa bir çizgi, 33 ve 65 arası olursa 2 çizgi, 66 ve 100 arasında olursa da 2 çizgi 1 nokta şeklinde oluyormuş. Başlangıçta belli bir ses seviyesinde bulunan bu bilgisayarda ses seviyesi 17 birim artırılırsa simge 3. kısma geliyormuş. Başlangıçtaki ses seviyesi 18 birim azaltılırsa simge 1. duruma geliyormuş. Başlangıçtaki ses seviyesinin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş bize. Başlangıçtaki ses seviyesi arkadaşlar x olsun. Buna 17 eklendiğinde bu ne oluyormuş? 66 ile 100 arasına geliyormuş. Eğer bundan 17 değil 18 azaltılırsa o zaman da 1 numaralı yani 1 ile 32 arasına geliyormuş. Birinci eşitsizlikte arkadaşlar biz her taraftan 17 çıkarsak x'i bulmak için. 66'dan 17 çıkardığımızda 49 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 83 yapacak. İkinci eşitsizlikte de her tarafa 18 eklersek 19 küçük eşittir x küçük eşittir ne yapacak? 50. Bu x'ler arkadaşlar aynı x'ler olduğu için 49-83 aralığıyla 19-50 aralığının ortak elemanlarını almak zorundayız. Buradaki ortak elemanlar kimdir? Mesela 49'dur. Kimdir? 50'dir. 48 yoktur çünkü 48 birinci gruba uymaz. 51 yoktur çünkü 51 de ikinci gruba uymaz. Sadece budur. X'in alabileceği değerler 49 veya 50'dir. Bize toplamını sormuşlar arkadaşlar. 49 ile 50'yi topladığımızda cevabımız 99'dur deriz. Çok kaliteli bir soru olmuş. 2020 TYT'de.
Sıradaki soru 2020 AYT sorusu. ABC gerçel sayıları için A eksi B küçüktür 0. O da küçüktür C, o da küçüktür C eksi B verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangileri her zaman doğrudur denmiş. Arkadaşlar bu tip eşitsizliklerde ikili ikili incelenir. Mesela önce şu ikisini incelersin. A eksi B küçüktür 0'dır. Eksi B'yi diğer tarafa attığın zaman A küçüktür B'yi bulursun. Sonra şu ikisini incelersin. 0 küçüktür C'dir. 0 küçüktür C ise buradaki C'nin işaretinin arkadaşlar pozitif olduğunu bir kere kenara bir not edersin. Sonra şuradan ne gelir? C eksi B. C küçüktür C eksi B gelir. Bu ikili incelersin. C küçüktür C eksi B dersek arkadaşlar bu C'yi diğer tarafa, hatta bu C'yi bu tarafa gönderdiğimizde, eksi B'yi diğer tarafa gönderdiğimizde B küçüktür 0'ı buluruz. B sıfırdan küçükse o zaman burada vereceğimiz, düşüneceğimiz kısım nedir? B negatiftir. A da B'den küçükse o zaman A da negatiftir deriz. C eksi B'nin de sıfırdan büyük olduğu söylenmiş. Demek ki C burada pozitif, B burada negatiftir deriz. Aynı zamanda C eksi B sıfırdan büyükse arkadaşlar C'nin de yine B'den büyük olduğunu söyleriz. Hangileri her zaman doğrudur denmiş. Ne yapacağız? Öncüllere bakacağız. A'yı negatif bulduk, B'yi negatif bulduk, C'yi pozitif bulduk. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı yine artıdır. A artı C çarpı B. Şimdi burada C B'den büyüktü. Ama C ve A arasındaki ilişkiyi de şöyle ifade edebilirim. C A'dan da büyüktür. A ile C'yi topladığımda biri negatif, biri pozitif. Negatif bir sayı ile pozitif bir sayıyı topladığımızda nasıl bir sonuç gelir? Bunu arkadaşlar garanti edemeyiz. B eksi A artı C denmiş. B'yi A'dan büyük bulmuştuk. Bu durumda B eksi A'nın pozitif olması gerekir. C'yi de pozitif bulmuştuk. Pozitifle pozitifi topladığımızda yine pozitif yapacağı için 3 numara da her zaman doğrudur. Cevabımız 1 ve 3'tür deriz arkadaşlar. Sıradaki soru 2021 AYT TYT sorusu. Bilge, öğle yemeğinde birer porsiyon olarak verilen çorba, salata ve meyve seçeneklerinden iki tanesini alması gereken kalori miktarına göre seçecekmiş. Bilge yapabileceği seçimlerle ilgili olarak alınması gereken kalori miktarını çorba ve meyve seçtiğinde aştığını. Çorba, meyve kalori miktarını aşıyor. Meyve salata seçtiğinde aşmadığını, salata ve çorba seçtiğinde tam olarak aldığını hesaplamış. O zaman şöyle ifade edersem, büyükten küçüğe sıralasam. Çorba meyve aşıyorsa 1 numara, salata ve çorba tam olarak alıyorsa 2 numara, meyve ve salata aşmıyorsa bu da 3 numaradır derim. O zaman çorba artı meyve büyüktür. Salata artı çorbadan, o da büyüktür. Meyve artı salatadan diyebilirim. Yine ne yapacağım? İkili ikili inceleyeceğim bu eşitsizlikleri. Önce şu kısma bakacağım. Çorba artı meyve büyüktür salata artı çorba dersem her iki taraftaki çorbalar giderse meyve büyüktür salatayı bulmuş olurum arkadaşlar. Meyve büyüktür salata.
2 numarada sonra ne yaparım? Şu ikisini incelerim. Şu şekilde. Salata artı çorba büyüktür. Meyve artı salata dersem salatalar da gider. Bu durumda çorba da meyveden büyük gelmiş olur. O zaman en büyükleri çorbadır. Sonra meyvedir. Sonra da arkadaşlar salatadır deriz. Ç büyüktür, M büyüktür S aradığımız cevap olur deriz arkadaşlar. Sıradaki soru 2022 TYT sorusu. 5 eş çekmeceden oluşan 3 metre yüksekliğindeki bir dolapla 3 eş çekmeceden oluşan 2 metre yüksekliğindeki bir dolap aralarında boşluk bulunmayacak biçimde şekildeki gibi yerleştirilmiş. Çekmeceleri kapalıyken çekmeceleri arasında boşluk bulunmayan bu iki dolabın ön yüzleri üzerinde şekilde gösterilen yerde bir mavi boya lekesi varmış. Bu mavi lekenin yerden yüksekliği hangisi olabilir diye sorulmuş. Sol taraf arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman her bir dolabın yüksekliği 0,6 metre olacak. Sağ taraf 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim olduğu için her bir dolabın yüksekliğini bu sefer kesir olarak ifade edeyim. 2 bölü 3 olacak. Burayı da kesir olarak ifade edeyim. 6 bölü 10'dan burası da arkadaşlar 3 bölü 5 olacak. Bu mavi leke, dikkat ederseniz arkadaşlar sol taraftaki iki dolap yüksekliğinden daha yukarıda. O zaman 6 bölü 5'ten daha büyük olacak. Sağ taraftan bakarsak iki dolabın yüksekliğinden de sağ taraftaki iki dolabın yüksekliğinden daha aşağıda. Yani bir tanesi 2 bölü 3 ise iki tanesi ne yapacak bu sefer? 4 bölü 3 yapacak. O zaman bu mavi lekenin yerden yüksekliği 6 bölü 5 ile 4 bölü 3 arasındadır denir. Ondalık olarak hangisi olabilir diye sorulmuş. Ne yaparız? Ondalığa çevirmeye çalışırız. 6 bölü 5'i arkadaşlar 2 ile genişlettiğimiz zaman burası ne yapar? 12 bölü 10 yani 1.2 yapar. Mavinin yerden yüksekliği 1.2 olacak. 1.1 olamaz mesela. 4 bölü 3'ün de ondalık olarak değerini bulmak için 4'ü 3'e bölelim. 4'te 3 bir defa var 3. Bir 0 atarız, buraya bir virgül atarız. Yine 3 defa var 9. 0 atarız, yine 3 defa var. O zaman 1,33'ten de küçük olacak deriz arkadaşlar. Bu şarta uyan tek seçenek 1,3'tür diyebiliriz. Yine güzel kaliteli bir soru olmuş arkadaşlar. 2022 TYT sorusu. Hasan öğretmen rasyonel sayılarda karşılaştırma konusunu anlatırken bir sayı belirlemiş ve tahtaya bu sayıyla ilgili aşağıdaki ifadeleri yazmış. Bu sayı 1 bölü 2'den büyükmüş. X 1 bölü 2'den büyükmüş. Bu sayı 1 bölü 3'ten de büyükmüş. X 1 bölü 3'ten de büyükmüş. Bu sayı 1 bölü 4'ten de büyükmüş. X 1 bölü 4'ten de büyükmüş. Bu ifadelerden ikisinin doğru, birinin yanlış olduğunu söylemiş. Belirlediği sayı hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi şıkların hepsi 24 arkadaşlar. Bunu 24 hepsini 24'e eşitlemiş olalım. 12 ile genişleteceğim, 8 ile genişleteceğim, 6 ile genişleteceğim.
X büyüktür 12 bölü 24. X büyüktür 8 bölü 24. X büyüktür 6 bölü 24. Ne diyor? İkisi doğru olacak, birisi yanlış olacak. Örnek verelim 1 bölü 24. Buraya uymaz. Buraya uymaz, buraya da uymaz. Üçü de yanlış olur. 5 bölü 24. Buraya uymaz, buraya uymaz, buraya da uymaz. Yine üçü de yanlış olur. 7 bölü 24 buraya uymaz, buraya uymaz, buraya uyar. Bir tane doğru olur, yine olmaz. 11 bölü 24 buraya uymaz, buraya uyar, buraya uyar. 2 doğru, 1 yanlış. 13 bölü 24 üçüne birden uyacağı için bu da olmaz. Cevabımız 11 bölü 24'tür. Yine dediğim gibi arkadaşlar sakin bir şekilde okunursa çok rahat çözülebilecek bir soru. Sıradaki soru 2022 AYT sorusu. A, B, C, D ardışık tam sayılarmış. A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür, D'ymiş. A çarpı C sıfırdan büyükmüş. A çarpı B çarpı D sıfırmış. Toplam kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar nasıl bir sistem olacak? Bir kere A çarpı B çarpı D sıfıra eşitse bunlardan biri kesin sıfır. A çarpı C sıfırdan büyükse o zaman A çarpı C'nin sıfırdan büyük olması için ikisinin de işaretinin aynı olması lazım. Ya ikisi de eksi olacak ya da ikisinin de artı olması lazım. O halde şöyle bir sistemden bahsedeceğim. A negatif, C negatifse bu sefer B'nin de negatif olması lazım. D'nin ne olduğunu bilmiyorum. A pozitif, C pozitifse B'nin de pozitif olması lazım. O zaman D'nin de pozitif olması lazım. Hem A, hem B, hem D pozitif olursa bu çarpım 0 olamaz. O zaman demek ki bunlar pozitif değilmiş, negatifmiş, D de sıfırmış. D sıfırsa bunlar da ardışık tam sayılarsa buraya eksi 1 gelmeli, buraya eksi 2 gelmeli, buraya da eksi 3 gelmeli. Topladığımızda da arkadaşlar bu toplam eksi 6 yapar deriz. Sıradaki soru 2023 TYT sorusu. A büyüktür A çarpı B, o da büyüktür 2A, o da büyüktür A çarpı C olduğu bilinmekteymiş. Buna göre A, B, C sayıların sayı doğrusundaki gösterimi hangisi olabilir diye sormuşlar. Yine ne yapacağız arkadaşlar? İkili ikili inceleyeceğiz. Önce ben şu ikisini bir incelemek istiyorum arkadaşlar. A büyüktür 2A. Ben bu eşitsizlikte her iki tarafı A'ya bölsem. Burası 1 olacak, burası da 2 olacak. 1 ile 2'nin arasında şöyle bir eşitsizlik koymam lazım ki bunun için eşitsizliğin yön değiştirmesi lazım. O zaman A kesin ve kesin negatiftir. Çünkü eşitsizlikler negatif sayıya bölünürse yön değiştirir derim. A negatifse A'nın negatif kısımda olması gerekiyor. C şıkkını bu durumda elemiş oluruz. D şıkkını da elemiş oluruz. E şıkkını da elemiş oluruz. Sonra gelelim diğer seçeneklere. A çarpı B, A çarpı C var arkadaşlar. Şu ikisini incelesek birlikte şimdi. A çarpı B büyüktür A çarpı C. Her iki tarafı arkadaşlar A'ya bölsek bu durumda B eşitsizlik yön değiştirecek, küçüktür C olacak. B'nin C'den küçük olması lazım. İki öncül içinde bu tutuyor arkadaşlar.
Şuraya geldiğimiz zaman 2a büyüktür a çarpı c. Bunu incelesek 2 çarpı a büyüktür a çarpı c. Yine her iki tarafı gelip a'ya bölsek burası 2 olacak. Eşitsizlik yön değiştirecek. Burası c olacak. C'nin 2'den büyük olması lazım. B şıkkında c 1 ile 2 arasında olduğu için bu da olmaz. Cevabımız Adana olur. Bu olabilir sorularını arkadaşlar şıklardan denemek zorundayız. O yüzden tek tek şıklar üzerinden gitmeye gayret gösterdik. Sıradaki soru 2023 TYT sorusu. Bir kahve makinesi bardak koyma haznesine yerleştirilen bardağın uzunluğunu algılamaktadır. Bu kahve makinesinin çalışabilmesi için kahve haznesi ile bardağın en üst kısmı arasındaki mesafenin şekilde gösterildiği gibi en az 11,5 ve en fazla 12,4 santim olması gerekmektedir. Bu kahve makinesinin bardak koyma haznesine 14,5 santim uzunluğunda bir bardak yerleştirildiğinde makine çalışmakta, 15,2 santim uzunluğunda bir bardak yerleştirildiğinde ise makine çalışmamaktadır. Bu kahve makinesinin bardak koyma haznesine hangileri yerleştirildiğinde makine kesinlikle çalışır denmiş. Şimdi arkadaşlar burada bu bölmenin, bu haznenin tamamına x desek. Bu x dediğimiz arkadaşlar 14,5 santim uzunluğundaki bardak uzunluğunu çıkardığımızda kalan mesafe 11,5 ile 12,4 santim arasında girmek zorunda. Her tarafa 14,5 eklersek burası ne yapar? Burası 25-26 yapar. Ortası x yapar. Eksi 14,5 gider. Şöyle her tarafa artı 14,5 ekledik. Buraya da 14,5 ekledik. Buraya da 14,5 ekledik. Şurası da küçük eşittir 26,9 yapar. X bu aralıkta olmalı. İkinci durumda da denmiş ki bu x'ten 15,2 santim uzunluğundaki bardak yerleştirildiğinde, yani çıkardığımızda bu kalan mesafe çalışmıyorsa makine bu aralığa girmiyor demektir. Şimdi bu bardaktan daha uzun bir bardak yerleştirildiği için demek ki bu mesafe 11,5'tan daha az hale geldi. Diğer tarafa attığımızda x'in 26,7'den küçük olduğunu söyleriz. O zaman şu iki eşitsizliği birleştirirsek 26 küçük eşittir x, o da küçüktür 26,7 arasında olmalı. Denmiş ki hangi bardak konulursa makine kesinlikle çalışır. Yani şu aralığa tamamen girmesi gerekiyor. Ben şimdi buradan arkadaşlar her taraftan 14,2 çıkarsam, 26'dan 14,2 çıkarırsam 11,8 küçük eşittir x eksi 14,2, o da küçüktür. 26,7'den 14,2'yi çıkardığımız zaman bu sefer de burası ne yapacak? 12,5 yapacak. Şimdi bu mesafe, bu aralık 11,8 ile 12,5 arasına geldi. En fazla 12,4 olacak diyor. Eğer burası arkadaşlar 12 virgül örnek verelim 43 olursa 12,43 olursa bu durumda ne olacak? Bu aralığa girer ancak en fazla 12,4 kısmını aşacağı için bu kesinlikle çalışır diyemeyiz. Eğer bu 14,4 santim olursa 26'dan 14,4'ü çıkardığımızda 11,6 kalacak. X eksi 14,4. Buradan da 14,4 çıkarırsak ne yapacak? 12,3 yapacak. Bu aralıktan hangi değeri alırsam alayım her halükarda bu en az 11,5 en fazla 12,4 arasında gireceği için bu bardak yerleştirildiğinde makine kesin çalışır. 14,6'yı yerleştirmiş olsak 26'dan 14,6 çıkarsa 11,4 küçük eşittir x eksi 14,6, o da küçüktür 12,1. Bu aralıktan da arkadaşlar alacağımız değer, örnek verelim, 11,43 olursa bu değer 11,5'tan daha az bir değer olduğu için arkadaşlar bu da çalışmayabilir. O zaman kesinlikle çalışır dediğimiz şey yalnızca 14,4 uzunluğu olur deriz. Gerçekten çok kaliteli bir soru olmuş. Sıradaki soru 2023 AYT sorusu. ABC birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A çarpı B küçüktür 8, A çarpı C büyüktür 10, B çarpı C eşittir 12, A artı B artı C toplamı kaçtır denmiş. B çarpı C 12 ise şöyle yazayım arkadaşlar tek tek. A çarpı C büyüktür 10, B çarpı C eşittir 12. B çarpı C 12 ise ve bunlar rakamsa 1'e 12 diyemem, 2'ye 6 diyebilirim, 3'e 4 diyebilirim, 4'e 3 diyebilirim, 6'ya 2 diyebilirim. B'ye 2 dediğimde A 8'den küçük geleceği için A'ya 1 verebilirim. Rakam farklı demiş. 3 verebilirim. 4 veremem arkadaşlar. 1 ve 3'ü verebilirim. C'ye 6 dediğim zaman A'nın da ondan büyük olması gerektiği için 1 verirsek tutmaz, 3 verirsek tutar. Yani bu durumda A'ya 3, B'ye 2, C'ye 6 verdiğimizde birinciyi sağlamış oluruz, burası 6 yapar. İkinciyi sağlamış oluruz, burası 18 yapar. Üçüncüyü sağlamış oluruz, bu da 12 yapar. Farklı rakamlara da uygundur. Diğer şıkların tutmayacağı kesin çünkü toplamı kaçtır denmiş arkadaşlar. Örnek verelim, bu 3 ve 4'ü denesek. B'ye 3 dedik, C'ye 4 dedik. 3 ile bir değeri çarpacağız, 8'den küçük olacak. Ne verebilirim? 1 verebilirim, 2 verebilirim. 3 versem geçer. 4 ile çarpacağız, ondan büyük olacak. 1 versem tutmaz. 2 versem yine tutmaz. O halde bu durum tutmamış olur arkadaşlar. Direkt tutan değer budur deriz. A artı B artı C toplamı da buradan 3 artı 2 artı 6'dan 11 yapar deriz. Çok zor olmayan bir soru olmuş 2023 AYT sorusuna göre. Sıradaki soru 2023 AYT sorusu. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere x kare çarpı y kare küçükmüş x çarpı y'den, o da küçükmüş x kare çarpı y'den. Buna göre hangileri doğrudur denmiş arkadaşlar. Şimdi x kare çarpı y kare her türlü pozitif olacak.
O halde x çarpı y'nin de pozitif olması lazım. O zaman x kare çarpı y'nin de pozitif olması gerekir. Şimdi x kare çarpı y pozitifse x kare de her halükarda pozitif olacağı için o zaman y de artıdır. Y artıysa çarpımlar artı olacağı için x de artıdır. X de artıdır derim. Y de artıdır derim. İşaretlerini belirledim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ikili ikili inceleyeceğim. Önce şu ikisini alsak. X kare çarpı y kare küçüktür x çarpı y. Her iki tarafı x çarpı y'ye bölsek, böldüğümüz ifade x y pozitif olduğu için yön değiştirmez. X y küçüktür 1 olur. Böyle bir ifade var, kesin doğrudur. Diğer ikiliyi alsak, yani x çarpı y küçüktür x kare çarpı y'den. Şu ikisini almış olduk arkadaşlar. Her iki tarafı yine x y'ye bölsek burada da yine pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. Burası 1 küçüktür x olur. X'in 1'den büyük olduğunu bulduk. O zaman bu ifade yanlıştır. Son olarak birinci ve üçüncü eşitsizlikleri alsak. Yani x kare çarpı y kare küçüktür x kare çarpı y'den. Her iki tarafı bu sefer x kare çarpı y'ye bölsek arkadaşlar. Yine pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. 1 küçüktür, özür dilerim, y küçüktür 1 ifadesini buluruz. Bu da doğrudur. O zaman cevabımız 2 ve 3 olur. Sıradaki soru 2025 TYT sorusu. Şeritleri A, B ve C ile isimlendirilen 3 şeritli bir otoyoldaki araçlardan bazıları belirli bir zaman aralığında şerit değiştirmiştir. Otoyola yeni araç girişinin ve otoyoldan araç çıkışının olmadığı bu zaman aralığında A'dan B'ye 5, B'den A'ya 4, C'ye 1, C'den B'ye 3 araç geçmiş ve son durumda bu 3 şeritteki araç sayıları birbirine eşit olmuştur. Başlangıçta A, B, C şeritlerindeki araç sayıları sırasıyla A, B, C olduğuna göre sıralamalardan hangisi doğrudur diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar burada A, B, C diye 3 tane şeridimiz var. A'dan B'ye 5 araç geçmiş arkadaşlar. Demek ki A 5 azalırken B 5 artmış. B'den A'ya 4 araç geçmiş. Yani A 4 artarken B 4 azalmış. B'den C'ye de 1 araç geçmiş. Yani B 1 azalırken C 1 artmış. C'den de B'ye 3 araç geçmiş. Yani C 3 azalırken B 3 artmış. O zaman son durumda arkadaşlar A'nın araç değeri 1 azalmış. B'deki araç değeri arkadaşlar 3 artmış. C'deki araç değeri de arkadaşlar 2 azalmış. Son durumda bunlar eşitlerse eğer 6'da eşit olsunlar. İstediğimiz sayıyı verebiliriz. Demek ki başlangıçta A'da 7 araç vardı. B'de 3 araç vardı. C'de de arkadaşlar 8 araç vardı deriz. O zaman en çok araç C'de, sonra A'da, sonra da B'dedir deriz arkadaşlar. Güzel bir soru olmuş. Ya çok da zor da bir soru değil. Sadece son kısımda arkadaşlar şu eşit olduğu kısımda istediğiniz değeri verebileceğinizi aklınıza getirebilmeniz lazım. Sıradaki soru 2025 AYT sorusu. X sayısı eksi 1, 0 ve 1'den farklı bir gerçel sayı olmak üzere x küp, x kare, x, eksi x ve eksi 1 bölü x kümesinin elemanları küçükten büyüğe doğru sıralandığında hangi eleman hiçbir zaman tam ortada yer almaz diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada güzel bir soru. Yani birazcık da tabii işlem gerektiren bir soru. X eksi 1, 0 ve 1'den farklıysa arkadaşlar sayı doğrusunda eksi 1'i, 0'ı ve 1'i belirlersem bu x'in olabileceği arkadaşlar 4 grup var.
Yani ya eksi 1'den küçük olacak. Buna örnek olarak vermek istersek eksi 2'yi verebiliriz. Ya eksi 1 ile 0 arasında olacak. Eksi 1 bölü 2 diyebiliriz. 0 ile 1 arasında olacak 1 bölü 2 diyebiliriz. 1'den büyük olacak 2 diyebiliriz. Arkadaşlar burada hangi sayı verirseniz verin bu aralıklardan tutmak zorunda. Ne yapacağız? Tek tek hepsini deneyeceğiz. Hangisi ortada olmuyorsa arkadaşlar onu da otomatik olarak cevap olarak belirleyeceğiz. Şimdi x'e eksi 2 versek bu x küp eksi 8 olur. Diğeri 4 olur. Eksi 2 olur. 2 olur. Bu da 1 bölü 2 olur. Şimdi bunları küçükten büyüğe doğru sıralarsam ben en küçükleri eksi 8. Sonra eksi 2. Sonra 1 bölü 2. Sonra 2, sonra 4. Yani bakın 1 bölü 2 nerede? Ortada. 1 bölü 2 kimdi arkadaşlar? Eksi 1 bölü x'ti. O zaman demek ki eksi 1 bölü x ortada olabilir. Gelelim x'e eksi 1 bölü 2 verdiğimiz zaman. X küp eksi 1 bölü 8 yapar. Diğeri 1 bölü 4. Diğeri eksi 1 bölü 2. Diğeri 1 bölü 2. Diğeri de arkadaşlar 2 yapar. Küçükten büyüğe doğru sıralarsam arkadaşlar en küçükleri eksi 1 bölü 2'dir. Sonra eksi 1 bölü 8'dir. Sonra arkadaşlar 1 bölü 4'tür. Sonra 1 bölü 2'dir. Sonra da 2'dir. Küçükten büyüğe doğru sıralanması. Negatif sayılar arkadaşlar küçüldükçe büyür. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Burada ortada kim var? 1 bölü 4 var. 1 bölü 4 kim? X kare. Demek ki arkadaşlar x kare de ortada yer alabiliyormuş. Şimdi x'e 1 bölü 2 versek küpü 1 bölü 8. Sonra 1 bölü 4. Sonra 1 bölü 2. Sonra eksi 1 bölü 2. Sonra eksi 2. En küçükler arkadaşlar eksi 2, sonra eksi 1 bölü 2, sonra 1 bölü 8, sonra 1 bölü 4, sonra da 1 bölü 2. Burada ortada kim var arkadaşlar? 1 bölü 8 var. 1 bölü 8 kimdi arkadaşlar? X küptü. Bu da ortada yer alırmış. Son olarak x'e 2 versek arkadaşlar. X küp 8, sonra 4, sonra 2, sonra eksi 2, sonra eksi 1 bölü 2. Bunları da yine küçükten büyüğe doğru sıralarsak önce eksi 2 gelir, sonra eksi 1 bölü 2 gelir, sonra 2 gelir, 4 gelir, 8 gelir. Ortada kim var arkadaşlar? 2. 2 kimdi arkadaşlar? 2x'ti. O zaman arkadaşlar x de ortada yer alırmış. Eksi x tam ortada yer almaz deriz. Güzel bir soru. Zaman da var arkadaşlar. Yani burada tek tek denemek aslında tabii biraz işlem gerektiriyor ama AYT adına sorun teşkil etmez. Bu soruyla arkadaşlar basit eşitsizlikler çıkmış soruları bitirmiş olduk. Umarım bu video işinizi görür. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız.